Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye'nin YouTube sayfasına hoş geldiniz. Ben İzmir Showroom'dan Caner.
Ben İzmir Showroom'dan Mert. Bugün kamera önünde değil, kamera önündeyim.
<laughs>
Arkasında değilim.
Evet.
Bugün kamera arkasında değil, kamera önündeyim. Kamera arkasında sizlerin ve bizlerin en büyük yardımcısı Kamera Remote var bugün.
Evet, bize en çok sorulan sorulan birisi kamera remote uygulamasını telefon ve makineyi nasıl bağlıyoruz? Peki bu kamera remote nedir Mert? Bize açıklar mısın biraz?
Tabii ki Kamera Remote, Fujifilm'in geliştirdiği hem Android hem iOS üzerinden indirilebilen bir telefon aplikasyonu.
Peki bu uygulamayla neler yapabiliyoruz? Yani fotoğraf çekebiliyor muyuz, video çekebiliyor muyuz ya da aktarım işlemleri nasıl gerçekleşiyor?
Bu uygulamayla beraber hem Wi-Fi hem Bluetooth üzerinden cep telefonunuza veya tabletinize bağlanıp hem çektiğiniz fotoğrafları anında telefonuna aktarabiliyorsunuz hem de telefonunuzu veya tabletinizi uzaktan kumanda olarak fotoğraf makinenize eşleyebiliyorsunuz.
Şu an zaten kaydımızı kameramız üzerine alıyoruz herhalde. Şu an yaptığım sistem bu şekilde.
Evet evet. Hem başlamadan önce ben cep telefonumu kayıt alan kameramıza bağladım. Buradan hem kadrajımızı görebiliyoruz. Kendi çektiğimiz videonun kadrajını görüp hem de bütün enstantane, diyafram, çekim ayarlarını bunun üzerinden yapabiliyoruz.
Gayet güzel. Peki bana da gösterebilir misin? Senin yardımınla ben de bir bağlantı gerçekleştireyim.
E tabii ilk önce Android platformu için Google Play, iOS platformu için de Apple Store'dan uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Her iki platformda da Fujifilm Camera Remote olarak arattığınız zaman uygulamayı kolayca bulabiliyorsunuz. Zaten ekranda da şu an gördüğünüz gibi. En başta başlamak, başlamadan önce e, kameramızın menüsünde makine ayarları bölümünde e, kablosuz iletişim bölümü var. E, oraya girip o bölümü açık tutmamız gerekiyor e, makinede ki makine kendini modem olarak gösterebilsin.
Telefonumuzdan Wi-Fi açıyoruz.
Tabii makinemizdeki bölümü açtıktan sonra çalışma prensibi olarak makine kendini modem olarak gösterecektir. Telefondan da Wi-Fi bölümünü açtığımız zaman e, orada e, Wi-Fi'ler arasında
Fujifilm X T dört iki yüz otuz A benim şu anki burada yazan Wi-Fi adım. Ona bağlanıyorum direkt.
evet ona bağlanıyoruz.
Bağlandıktan sonra ufak bir uyarı veriyor bize. Çünkü cep telefonları internete bağlanmak ister.
Evet.
Bir modem sağlayıcısı olmadığı için sadece görüntü aktarımı için kullanacağımız için Wi-Fi sistemini biz bunu iptal diyeceğim. Buradan devam etmiş olacağım işlemime.
Bağlandıktan sonra Kamera Remote uygulaması açıyoruz.
Açıyorum uygulamamı. Bu izinleri vermem gerekiyor.
Tabii
Konum izni de vermem gerekiyor. Dosya izni, aktarım izni.
bir konum ve dosyaya ulaşma izni istemektedir uygulama. Dosya izni çektiğiniz fotoğrafları kaydederken galerinize ulaşabilmesi için e, gerekli.
F X, X sistem ve FinePix yazıyor.
Kamera hangi, nasıl bir tür kameraya bağlanacağımızı soruyor.
Bizim şu an bağlanacağımız X sistem bir kamera.
İlk sistem seçtik. Orta format olan orta formatı seçebilir veya FinePix cihazları olan varsa onu oradan seçebilir.
Hani su altına bağlanmayın ama.
<laughs> İlk sistemin içine girdiğimiz zaman iki farklı seçeneğimiz çıkıyor. Birincisi Interchangeable Lens kamera.
Yani değişebilir objektifler demek.
Yani ikincisi de Fixed Lens kamera.
Sabit objektifli kameralar demek. Bizim burada seçeceğimiz
Ee, e, Değişebilir lensli kamerayı seçiyoruz.
Evet.
Burada makine modelleri karşımıza çıkacak. Hangi makineyi kullanıyorsak, hangi makineye bağlanmak istiyorsak o makineyi bulup seçmemiz gerekiyor.
Ekliyorum.
Ekle diyoruz.
Burada gene iki tane seçenek var.
Biri Proceed, biri de Connect Without Bluetooth diye iki seçeneğimiz var.
Tamam, birisi onaylamak, birisi de diyor ki
Bluetooth olmadan bağlan diye bir seçeneğimiz var ikinci olarak.
yani Wi-Fi'yi kastediyor.
Yani şu an biz Wi-Fi üzerinden bağlanmaya çalıştığımız için Bluetooth olmadan bağlan seçeneğine tıklamamız gerekiyor.
Ben şu an bağlandım. Bir yerde Live Shooting yazıyor, bir yerde Import Image Setting and Up yazıyor.
Şöyle Live Chat kısmında makinenin uzaktan kumanda bölümü, yani canlı gösterim sağlıyor size. Oraya basıp girdiğiniz zaman şu an bastık, Connecting diyor.
Şu an bastım ben.
Ortalama bir on on beş saniye içinde bağlanacaktır. Diyor ki şu an Fujifilm X T dört iki yüz otuz A'ya mı bağlanmaya çalışıyorsun diyor. Aşağıda bir seçenek var. Diyor ki evet bu benim kameram ve bağlan veya hayır deyip geri dönebilirsiniz.
Ya da hayır. Ama şu an bu benim kameram ve bağlanıyorum o zaman ben.
Bunu evet, bunu bir kere soracaktır zaten. İkinci defa sormaz.
Evet, bağlantıyı gerçekleştirdik. Şu anda siyah gözüküyor. Çünkü neden?
Pozlama değerlerimiz yanlış.
Evet, bunu hemen nasıl müdahale ediyoruz buradan?
Şimdi ekrana baktığınız zaman en üst köşede normalde canlı görüntüyü görmemiz lazım. Pozlamayı düzelttikten sonra biraz düzeldi gibi şu an.
I S O'yu otomatiğe aldım ben şey olsun diye.
Ee, hemen canlı görüntünün bir altında işte S S, Shutter Speed, F, Diaphragm, I S O gibi değerler gözüküyor. Onları oradan takip edebiliyorsunuz. Onun hemen bir altında işte diyafram enstantane I S O'nun değiştirilebileceği butonlar mevcut. Bunlar haricinde işte film benzetimi, beyaz dengesi, flash ayarı, zamanlayıcı gibi seçenekler de buradan değiştirmek mümkün.
Beyaz ayarını yapabiliyoruz bu cihazımızın, değil mi burada?
Tabii tabii.
Hepsini yapabiliyoruz. Aynı zamanda flash'ı müdahale edebiliyoruz. Tabii flash'ımız varsa üzerine şu an takılı değil. Zamanlayıcı yapabiliyoruz.
Tabii.
O da güzel bir şey. Peki video çekmek istersek ne yapıyoruz burada?
Hemen sağ altta bir tane video kamera işareti var. Ona bastığımız zaman otomatikman video tarafına dönüyor.
Video tarafında da gene diyafram, pozlama, film benzetimlerimiz, beyaz ayarlarımız ve I S O'larımıza müdahale edebiliyoruz.
Tabii. Tabii bütün
I S O otomatik olabiliyor ya da işte tek tek vereceğimiz I S O değerini buraya verebiliyoruz.
gene aynı deklanşör tuşundan kayda girip e, çıkabiliyorsunuz.
O zaman bir selfie çekinelim.
Evet, hemen en alt kısımda da yuvarlak bir düğmemiz var, deklanşör düğmesi.
Çekiyorum.
Onunla beraber
Buraya hemen fotoğrafımız geldi hızlıca.
sağ altta, tabii sağ altta en son çekilen fotoğraf gözüküyor. Oraya basarak galeriye girebiliriz.
Tabii burada bizim önce çektiğimiz <laughs> çekimler de gözüküyor. Buna tıkladığımızda büyük boy görebiliyoruz. Aynı zamanda yakınlaşabiliyoruz, uzaklaşabiliyoruz.
Evet. Veya çekim ekranına geldiğimiz zaman sol üst tarafta yine bir galeri işaretimiz var. Ona tıkladığımız zaman da galeriye ulaşabiliyoruz. Gene fotoğraflar mevcut.
İndirmek istediğimizi herhalde buradaki yuvarlağa basarak seçiyoruz.
Ha. Telefonunuza almak istediğiniz görüntüyü yuvarlak üzerinden tikleyerek seçebiliyorsunuz.
Ve sonra bunu
Bir fotoğraf veya birden çok fotoğraf almak için istediğiniz kadar fotoğrafı tikleyebilirsiniz. En son import dediğimiz zaman teker teker telefona inecektir fotoğraflar.
import diyorum. Ve direkt indiriyor. Gayet hızlı. Zaten şu anda yirmi altı megapiksel boyutuna indirmiş oldum ben fotoğrafı.
Tabii.
Fotoğraf indi.
Hı.
Peki nereye kaydetti?
İndirdiğiniz fotoğrafları galeri içerisinde ya kamera remote ya da import image diye bir klasör açıp içine kaydediyor cihazımız. Cihazdan cihaza göre değişiyor bu.
Şimdi Wi-Fi ile bağladık cihazımızı.
Hı hı.
Canlı olarak görüntüsü aldık. Bir de bunun Bluetooth'ta bağlanma modülü var. Bu Bluetooth nasıl oluyor? Ne yapıyorum Bluetooth'ta? Wi-Fi farkı ne?
E şimdi şöyle, Wi-Fi ile en büyük farkı Bluetooth'un Bluetooth'tan uzaktan kumanda olarak kullanamıyoruz cihazı. Bluetooth üzerinden sadece anlık fotoğraf indirmemize yarıyor. Fotoğraf makinesinin menüsünden ilk önce Bluetooth ayarlarına geliyoruz. Bluetooth ayarlarının içerisinde eşleştirme kaydı seçeneği var. Oraya giriyoruz. Bir ekran çıkıyor.
Kod taraması çıktı.
Ha, Q R kodla tarayabilirsiniz veya Bluetooth'la direkt eşleştirebiliyorsunuz makineyi. Ama şöyle direkt telefonun Bluetooth menüsünden değil, kamera remote uygulamasının içerisinden eşleştiriyorsunuz.
Kamera remote uygulamasını açıyoruz.
Kamera remote uygulamasını açalım. Şimdi burada daha önce bağlandığımız cihazlar mevcut. Daha önce hiç Bluetooth kaydı yapmadıysak bağlandığımız cihaza zaten cihaz isminin yanında sarı bir ünlem çıkacaktır. Sarı ünleme dokunduğunuz zaman Bluetooth kaydı ekrana çıkıyor. Bu hatırlarsanız en başta e, yaptığımız aynen.
Yaptığımız, biz demiştik ki Bluetooth kaydı haricinde bir cihaza bağlan demiştik burada.
Bu sefer Bluetooth harici bağlantı seçeneği değil, devam seçeneğine, onayla seçeneğine e, basıyoruz. Burada cihazları arayacak.
Evet, burada X T dört iki yüz otuz A'yı buldu zaten. Bizim cihazımız buydu. Bunun üstüne basıyoruz.
Tamam, üstüne tıklıyoruz. Oradan bir eşleştirme kaydı yapacak şu an.
Şu an bağlandı. Cihazımın üzerinde ayarla butonu çıktı.
Bluetooth'la bağlandığınız zaman telefon üzerinden tarih ve saat bilgisini de kendi otomatikman güncellemek istiyor makine.
Bu
Bunu onaylayabilirsiniz doğru değilse veya e, onaylamayabilirsiniz.
Tamam, bunu ayarladım. Start diyorum herhalde cep telefonu.
Evet, şimdi kaydımız tamamlandı. Start dediğimiz zaman gene ana ekranımıza geliyoruz.
Evet.
Artı bir özellik, altta Remote Release diye bir özellik çıkıyor. Ona dokunduğunuz zaman ekranda gördüğünüz bir tuş çıkıyor. Butona direkt basıp bırakırsanız fotoğraf çekiyor makine. Ama e, hold diye bir yukarı doğru bir işaretimiz gözüküyor. Hold'a basılı tutup çektiğimiz zaman da kablolu kumandalar vardı eskiden. Onların görevini görüyor aslında. Bulb modu için sizin deklanşörü kilitliyor.
Tabii bunu yapmak için cihazda bulk modunda olması gerekiyor sanırım üzerinde.
Tabii tabii. Cihazdan bulb modunu aldığınız zaman ve bu tuşu kilitlediğiniz zaman tekrar siz geri alana kadar makine pozlamaya devam edecektir fotoğrafı.
Evet, şu an yani deklanşörü kilitlemiş olacağız.
Evet.
Böyle yıldız pozlarken falan da çok işe yarıyor.
E tabii uzun pozlamalar, yıldız pozlamaları, nehir çekimleri, ışıkla boyama özellikle.
Evet, telefonumuza bastığımızda titremeden direkt telefonumuzla kilitleyebiliyoruz. Bir de burada otomatik transfer off yazıyor şu anda. Bunu bastığım zaman açabiliyorum. Bu ne işe yarıyor?
Otomatik transferde şöyle, hem remote uygulaması üzerinde hem de cihazın Bluetooth ayarları içerisinde otomatik transfer seçeneğini açtığımız zaman şöyle bir avantajımız oluyor. Şimdi fotoğraf çekerken ekranın sol üst tarafında cihaz çektiğiniz fotoğrafın sayısını sayıyor, aklında tutuyor.
Evet, şu an beş kare çektim ben sana konuşurken.
Mesela beş kare çektin, işim bitti. Buradan play tuşuna galeriye fotoğraf makinesi üzerinden girdiğin zaman anında cihaz fotoğrafları,
Direkt aktarmaya başlıyor. Şu anda aktarmaya başladı.
evet.
Direkt Wi-Fi de açıyor aynı zamanda. Tekrar makine üzerinden Wi-Fi açmama gerek kalmıyor.
Tabii tabii direkt bütün işlemleri cihaz otomatik kendisi yapıyor.
Aa, bu ekstra avantaj aslında. Direkt buradan Wi-Fi'ye gir, tekrar aç gibi bir bağlantı yapmadan direkt kendisi yapıyor.
Ve tabii.
Çok güzel.
Şu an aktardı. Hem OK seçeneği var hem de albüme gidebilirim direkt.
Tabii direkt galeriden albüme gidebiliyorsunuz. Hem de OK deyip kamera remote'dan devam edebiliyorsunuz. Şöyle bir e, artısı da var. Galeriye tekrar girelim.
Galeriye bağlandık şu anda. Tabii ufak bir hafıza kartı değişikliği olduğu için başka fotoğraflar gözüküyor şu an burada.
Daha önce indirdiğiniz fotoğraf varsa hafıza kartı içerisinde şöyle aşağı doğru bir ok işareti koyuyor fotoğrafların içine. Bu da bu fotoğrafı daha önce indirmiş olduğunuzu size söylüyor. Hani seri çekim yapmış olduğunuz fotoğraflar varsa, aynı fotoğraftan birkaç tane çekmiş olduysanız, hani hangisini seçtiğiniz, indirdiğiniz, hangisini indirmediğiniz onu da rahatça uygulama üzerinden ayırt edebiliyorsunuz.
Evet, bu güzel bir özellik.
Evet.
İndirdiğimiz fotoğrafı tekrardan indirmiyoruz böylelikle.
Tabii tabii, evet.
Mesela şu anda üç tane fotoğraf seçtim. Bunları indiriyorum. Tamam. En son bu üç fotoğrafı indirdiğime göre akşam artık WhatsApp'tan ben sana gönderirim.
Evet, tamam o zaman sanırım her şeyden anlattığımıza göre artık gidebiliriz.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.